Merhabalar efendim. <laughs> Gündem Kıbrıs'tan gündeme bakışa hoş geldiniz. Gündemi değerlendireceğiz. Gündemdeki gelişmeleri değerlendireceğiz. Bugün gündemimiz aslında sağlık. Vaka sayıları 150'ye çıktı dün. Son 24 saatte 150 vaka sayısı hepimizin tüylerini diken diken etti. Ve alınması gereken tedbirler, bunları konuşacağız. Neler yapılabilir? Son alınan bir takım kararlar var. Onları konuşacağız. Ve bugünkü program etiketimiz Bulaş Bayramı olmasın. Neden böyle diyoruz? Çünkü 9 günlük bayram tatili bugün başlıyor ve bayram tatilinde ekstra önem göstermek zorundayız. Çünkü bu bayramda virüsün izleyeceği yol, Allah korusun, ülkenin yeniden zor günlere girmesine yol açabilir. Ne demişti 2 gün önce? Pandemi hastanesinde başhekim olan Erol Uçener, onun da testi pozitif çıktı. Kendisine geçmiş olsun diyoruz buradan. Biliyorsunuz o da karantinada. Eğer vakalar 150'leri geçerse, 170-180'lere gelirse o zaman dikkat demişti. Dün son 24 saatte vaka sayısı 150 geldi. Yüzlerden bir anda 150'ye gelince ne oluyoruz dedik. Elbette ki test sayısı da arttı. 20 binlerin üzerinde test yapılıyor ve çok fazla sayıda test var. Ancak önümüzdeki bayram insanların birazcık daha sosyalleşeceğini de göz önünde bulundurursak tüylerimizi diken diken edecek gelişmeler olabilir. Aman dikkat diyoruz. Bu bayram bulaş bayramı olmasın. Ve Bulaşıcı Hastalıkları Üst Komitesi'nin aldığı bir takım kararlar var. Onları da konuşacağız. Komitenin aldığı kararda ne diyor bugün? 19 Temmuz Pazartesi gününden itibaren testiniz pozitifte çıksa ve hiçbir belirti göstermiyorsanız sizi karantina oteline ya da hastaneye götürmeyecekler. Evde karantinada dönem başlıyor efendim. Neden böyle? Çünkü devletimizde Para bitti. Kaynak bitti. Biliyorsunuz pozitif çıkan her hastayı otellerde karantinaya alıyordu devletimiz ve 2 hafta boyunca o kişi otelde karantina altında tutuluyordu. Şimdi bu dönem sona eriyor pazartesi gününden itibaren. Eğer test sonucunuz pozitifse ne oluyor? Sizi hemen eğer hiçbir belirti de göstermiyorsanız evde karantinaya alıyor devlet. Evden çıkamıyorsunuz. Belli kurallar dahilinde evde karantina dönemi başlıyor. Elbette ki diyeceksiniz ki evde karantinaya uymayan olur mu? O da artık bizim toplumsal sorumluluğumuzun, toplumsal bilincimizin yükseldiğini düşünüyoruz. Hiç kimse Covid-19 testinin pozitif olduğunu bile bile herhalde bu hastalığı topluma yaymak için sokağa çıkmaz. Herhalde böyle bir ihanette bulunmaz. Ama elbette ki devlet bunun da önlemini almalı. Belki de evde karantina uygulamasında bir bileklik de getirilmeli. Yani bilekliği takarak evde karantinada olabilirsiniz. Aslında Türkiye'de bunun uygulamaları var. Yayına girmeden bir arkadaşımız söyledi. Samsun Çarşamba'dan bir eşi, evet eşi orada Samsun Çarşamba'daymış ve bu hastalığı orada geçirmiş. Dedi ki evde geçirdi hastalığı, hiçbir belirtisi yoktu. Her gün gelip test yaptılar, ateşini ölçtüler ve dediler işte muayenesini ettiler. Bir şikayeti olup olmadığını kontrol ettiler eşimin dedi. Samsun Çarşamba Türkiye'nin en merkez bölgelerinden değil. İstanbul, Ankara, İzmir'de de bu böyle. Evet, ağırlaştığında hasta elbette ki o hastayı alıp devlet hastanelere götürüyor ambulansla. Ama hastalığın büyük çoğunluğunun hiçbir belirti göstermeden ve ağır semptomlar göstermeden geçirildiğine göre evde olması en iyi tercih diyor Türkiye. Biz de artık bu yöntemi uyguluyoruz. Peki dünyada nasıl oluyor? Dünyada da aslında bu yöntem uygulanıyor. Biz bugüne kadar en pahalı yöntemi uyguladık. Bütün pozitif çıkan hastaları aldık. Hatta onların temaslılarını da aldık. Pozitif hastalar için oteller kurduk. Temaslılar için, pozitif hastaların temasları için oteller kurduk. Hatta temaslıların temaslılarının bile bir ara karantinaya alınması gündemdeydi. Ancak bu kadar zengin bir ülke değiliz. Malum. Şu anda da vaka sayıları çok. Önemli olan hastanede yatacak durumda olan, yani hastanede yatması gereken kadar durumu ağır olanlar. Evet, bunlar önemli. Böyle kaç kişi var? Şu anda Lefkoşa'da acil durum hastanesinde kapasitenin %50 dolduğunu biliyoruz. Ve aslında ilginç bir veri de var.
Şu anda hastanede yatan hastaların yarısı aşılı. Daha doğrusu çift aşılı. Hatta yoğun bakımda bulunan bir kişinin de çift aşılı olduğu ifade ediliyor. Evet, bu da demektir ki aşı olmanız demek sizi bu hastalıktan tam manasıyla koruyor anlamına gelmiyor efendim. Aman dikkat. Evet, yorumlarınızı da okumak istiyorum. Bir izleyicimiz demiş ki Ateş Hüseyin, iyi yayınlar, merhaba. Lütfen artık bu koronayı evinizde misafir edeceksiniz artık. Ne kadar korunursan korun. Boş. Kişileri otele tıkıyorsunuz. Ne bir temizlik ne bir sağlıklı beslenme var. Yani hepsi rant. Beyler lütfen boşuna ağzımızı yormayalım. Sağlam gidiyorlar, hasta dönüyorlar. Beyler kafamızı önümüze alıp düşünelim, gerisi boş demiş Ateş Hüseyin. Evet efendim, içinde bulunduğumuz ortamda herkesin güvenli alanı aslında evi. Öyle değil mi? Dolayısıyla evinizde bu hastalığı geçirmek, evinizde korunmak belki de en doğrusu, en önemlisi. Evet, Babi Ateş demiş ki durumu ağır olanlar Türkiye Cumhuriyeti'ne getirilsin. İyi yayınlar Cüneyt Bey demiş. Elbette ki eğer burada tedavisi yapılamayacak kadar olan varsa anavatan zaten her zaman yanımızda ve elbette ki Türkiye'ye nakli söz konusu olabilir ama burada da bizim mükemmel bir hastanemiz var. Türkiye'nin katkılarıyla yapılan acil durum hastanesi bize her türlü ihtiyacımızı karşılıyor ve şu anda kapasite de aşılmış değil ama aman dikkat diyoruz efendim, durum böyle giderse vakalar eğer 150'leri geçer, 170, 180'ler, 200'lere tırmanırsa o zaman işte o zaman tehlike çanları çalıyor. Güneyde 1000'in üzerinde seyreden vakalar güneyi kırmızı kategoriye soktu. Biz henüz turuncu kategorideyiz ancak sağlık altyapımız bu konuda bize önemli alarm işaretleri veriyor. O işaretleri takip edip bu konuda yapılması gereken neyse yapmak zorundayız. Evet, Mehmet Boran Gökman demiş ki kim evde kalacak Allah aşkına? Herkes sokakta zaten, denetim yok demiş. Şimdi şöyle bir şey var Mehmet Bey. Eğer bir insanın testi pozitifse ve o insan bile bile sokağa çıkıyorsa, biz küçük bir ülkeyiz. O zaman test sonucu pozitif çıkan insanlar ilan edilsin.
Bu kişisel hak, özel hak değil. Şu, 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 şu kişiler test sonucu pozitif çıktı diye ilan edilsin ve elbette ki bu konuda ağır cezalar getirilsin. Eğer bir insanın test sonucu pozitif çıkmasına rağmen o insan markete, çarşıya, pazara gidiyorsa bu en azından bir insanlık suçu. Yasaların vereceği en bulaşıcı hastalıkları üst komitesinin de içinde bulunduğu bir yasa var biliyorsunuz. O yasada zaten bulaşıcı hastalıkları yayanlar yasanın en ağır hükmüyle cezalandırılıyor. En ağır para cezaları var. Bunu eğer göze alabilen varsa buyursun yapsın. Ancak elbette ki işimizi şansa bırakmayalım. Ne yapalım peki? O zaman şu bileklikleri takalım. Biliyorsunuz telefonlarla bileklikler mobilize ediliyor ve evinizden dışarıya çıktığınızda o bileklik uygulamasıyla alarm veriyor. Diyeceksiniz ki eve gelenler de var. Bir kişi eğer Covid-19 olduğunu bile bile insanlar o kişinin evine gidip onu ziyaret ediyorsa o zaman sözün bittiği yerdeyiz. Yani bu hastalıkla mücadele için en azından asgari bir bilinç düzeyi de oluşturmak zorundayız. 1,5 yıldır o bilincin oluştuğunu düşünüyorum. Türkiye'deki uygulamayı anlattık az önce size. Pozitif olanlar evde kendini yalıtıyor. Artık öyle otellerde, 5 yıldızlı otellerde karantina altında temasları tutmak, pozitif vakaları tutmak çok da mümkün değil. Evet, yorumlarınızı merak ediyorum. Babi Ateş demiş ki daima sizin yanınızdayız. Türkiye Cumhuriyeti her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanındadır. Elbette ki öyle. Mehmet Boran Gökman demiş ki kaç kişi gördük elinde bilezikle denizde mi aran her yerde var demiş. Haklısınız ama yapılması gereken bu. Şu anda yapılması gereken bu. Yani hiç kimseyi artık bu devlet dünyanın en pahalı yöntemini uygulayarak otellerde tutamaz efendim. Başka bir yöntemimiz yok ne yazık ki. Ateş Hüseyin, Sayın Babi, Türkiye'deki ağır hastalar durumu ne onu da biliyoruz. Yani demin dediğim gibi kişilerde sorun, kişiler bile bile ölüme gitmez demiş. Tabii ki efendim şu anda siyasetimiz de bir taraftan hastalığın, daha doğrusu bu pandeminin yarattığı etkilerle boğuşmaya çalışıyor. Bir taraftan da siyasetin kendine ilişkin bir gündemi var. Hükümet uzun zamandır konuşuyoruz, hükümeti konuşuyoruz. Hükümetin krizde olduğu söylentileri vardı. Atanamayan, bir türlü atanamayan bir Çalışma Bakanı vardı. Nihayet onun da bugün atanması bekleniyor. Sayın Koral Çağman 20-22 gün sonra tekrar görevine geri dönecek. Diyeceksiniz ki o zaman madem öyle biz 20 gündür, 22 gündür neyi konuştuk?
Neyi konuştuk? Çalışma Bakanı'nın atanıp atanamayacağını konuştuk. Atanamadı, birçok isim konuşuldu. En sonunda biz yine döndük eski isme. Peki Sayın Koral Çağman, o eski isim neden 20 gün, 22 gün bu ülkede bu krizin oluşmasına yol açtı? Sanıyorum bunun cevabını bir basın toplantısıyla kendisi verecektir. Bu konunun da açıklanmaya ihtiyacı var. Bizim de kafamız karıştı, vatandaşın da kafası karıştı. O zaman ne yaşıyoruz böyle diye. Evet, Bulaş Bayramı olmasın diyoruz ama tabii bu bayram çok hareketli geçecek. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 19 Temmuz'da buraya yapacağı ziyaret. Elbette ki etkinlikler olacak, törenler olacak. O törenler öncesinde sağlıkla ilgili tedbirlerin en üst seviyeye de çıkarılması gerekiyor. Dünün bir başka konusu biliyorsunuz Erdoğan'ın buraya yapacağı ziyarette, adamıza yapacağı ziyarette Cumhuriyet Meclisi'nde yapacağı bir de konuşma var. Hatta Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde milletvekilleriyle bir araya geleceğiz, sohbet edeceğiz, hasbihal edeceğiz dedi Erdoğan. Ve burada vereceği mesajlar dünya tarafından da dört gözle bekleniyor. Evet, Avrupa Birliği bekliyor, Güney bekliyor, Amerika bekliyor. Aslında dünyada bir de tedirginlik var. Erdoğan'ın vereceği o kararlılık mesajı, Kıbrıs Türk'üyle birlikte yürüyeceği mesaj dünyada nasıl algılanacak göreceğiz. Ancak Doğu Akdeniz'in geleceği, özellikle burada belki de bir askeri üssün Türkiye tarafından artık oluşturulacağı, bu gibi adımlar başta Avrupa Birliği olmak üzere Doğu Akdeniz'de hesapları olan ülkeleri yakından ilgilendiriyor. Bizim ülkemizde de bu konuda başka bir tartışma var, iç siyasetimizde var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyan, şu anda tanıyan tek ülkenin, yani Türkiye'nin canıyla, malıyla, parasıyla, her şeyiyle yanımızda olan ülkenin başkanı Cumhuriyet Meclisimize gelecek. Ancak Cumhuriyet Meclisimizde iki parti o toplantıya katılmayacağını açıkladı. Kim bunlar? Toplumcu Demokrasi Partisi ve Cumhuriyetçi Türk Partisi. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Ne yazık ki önümüzdeki günlerde böyle bir tartışma konumuz daha olacak. Erdoğan'ın buraya yapacağı ziyaret ve iki partinin o ziyarette olmayışı bizi dünyaya karşı da zayıf gösterecek efendim. Avrupa Birliği, Güney diyecek ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendi içinde birlik değil. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan istediği kadar ben Kıbrıs Türk'ünün yanındayım. Kıbrıs Türk'ü için Türkiye her şeyini vermeye hazır. Canını, malını, kanını, her şeyini vermeye hazır.
Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Türk halkının menfaatlerini birlikte koruyacağız, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Kıbrıs Türk halkının menfaatlerini birlikte koruyacağız dese de o mesaj yeterince algılanacak mı? Neden? Meclise bakılacak ve meclisin en azından üçte biri boş. Öyle değil mi? 12 Cumhuriyetçi Türk Partisi milletvekili, 3 de TDP'li, 15, 50 milletvekilinden 15'i yok. Acaba 15 milletvekilinin mecliste olmaması dünyada nasıl yankı bulacak? Yani Rumlar, Güney her fırsatta Ulusal Konseyi topluyorlar. Ulusal meselelerde, milli birlik gerektiren meselelerde tek vücut, tek yumruk açıklamalar yapıyorlar. Maraş'ta bunun örneğini gördük, birçok alanda gördük. Evet, birbirlerini eleştiriyorlar ama gün geldiğinde, birlik olma günü geldiğinde tek yumruk, tek yürek oluyorlar. Biz bizi tanıyan tek ülkenin Cumhurbaşkanı buraya geldiğinde o birliği ne yazık ki sağlayamamış görüntüsü vereceğiz. Burada aslında içimizde yaptığımız siyasi tartışmalar bir kenara, bu konuda en azından birlik olmamız gerekiyor. Aynı düşünmeyebilirsiniz, aynı politikalara inanmayabilirsiniz. Ancak meclis zaten herkesin aynı düşündüğü bir ortam değil. Bizi tanıyan tek ülkenin devlet başkanı oraya geldiğinde orada yapacağı konuşmaya katılırsınız, katılmazsınız. Ancak orada bulunmak Kıbrıs Türk halkının size verdiği iradenin, hep irade irade diyoruz ya, size verdiği temsiliyet görevinin gereği. Orada Kıbrıs Türk halkını temsil etmek zorundasınız. Ancak ne yazık ki bu yöntemi seçmedi bazı milletvekilleri. Evet, devam ediyoruz. Tabii Türkiye'den yorumlar var. Diyor ki Babi Ateş, katılmasınlar, bizi istemeyeni biz de onu istemeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmesinler, geri giderler, olay bu kadar demiş. Cumhurbaşkanımıza saygısızlıkları bize de saygısızlık yanında bilsinler demiş. Tabii bu tip sert söylemler, işte bu ortamlar neyi getiriyor? Kutuplaşmayı getiriyor efendim. Kutuplaşma da gerçekten de Babi Ateş'in Türkiye'den yazdığı gibi bizi birbirimize karşı, anavatanla Kıbrıs Türk'ünü birbirine karşı adeta karşıt kutuplar haline getiriyor. Biz bugüne kadar 74'ten sonra ve 74 öncesinde de Kıbrıs Türk halkı olarak o varoluş mücadelesini kimle verdik, nasıl verdik, nasıl ayakta kaldık? Varlığımızı nasıl sürdüre geldik?
Elbette ki canımızla, kanımızla burada direndik ama Türkiye'nin her daim canıyla, kanıyla, malıyla, parasıyla yanımızda olduğunu da bilerek onun güvencesiyle geldik. Şimdi iki halk arasında böyle bir kutuplaşmaya izin vermek son derece tehlikeli. Polat Selçuklu demiş ki yürünü be işine atmayla bu halkı yönetmeye çalışanlara az bile demiş. İşte karşılıklı böyle suçlamalar başlıyor. İşte en tehlikelisi bu efendim. Milli birlik gerektiren konularda bu ayrılık çok tehlikeli bir noktaya götürür bizi, aman. Ateş Hüseyin, burada kişiler çok önemli. Açın kapıları. Korona ya da delta, biz Türk halkı bilinçsiz olarak hizmet sorun çok, inanın çok demiş. Az önceki konulara temasta bulunmuş. Evet, tabii Bulaş bayramı olmasın dedik ve bayramdaki hareketliliğe vurgu yaptık. Türkiye Cumhuriyeti'nden kalabalık bir heyetin buraya geleceğine ve orada önlemlerin en üst seviyede olması gerektiğine vurgu yaptık. Hasta sayısı, vaka sayısındaki artışa dikkat çektik ve uyardık. Siyasi virüse de dikkat çektik. Siyasi virüsün de arttığına şahit oluyoruz. Bu virüsün de engellenmesi gerektiğini, milli birlik, dayanışma gerektiren bir dönemden geçtiğimizi ifade ettik. Konudan konuya atlıyoruz ama her konuda sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Evet, Sayın Erdoğan'ın buraya yapacağı ziyaretteki protestoları, boykotları da konuşuyoruz. TDP'nin ve CTP'nin, TDP'den sonra CTP'nin de Meclis Genel Kurulu'na katılmayacağını aktardık. Hasan Nihat Erduran demiş ki marjinalleşme başlar, TDP barajda boğulur. 1/3 zaten Vefa Özker Hoca ile defnedilmişti zaten diyor. 350 milyon AB'ye güvenenlere Bosna katliamı ders olmamışsa yapacak bir şey yok maalesef diyor. Hani Avrupa Birliği, Avrupa Birliği diyoruz ya, Avrupa'nın ortasında Bosna'da yaşanan o katliamı hatırlatıyor Hasan Nihat Erduran. Ateş Hüseyin demiş ki mecliste olsa ne olur, olmasa ne olur ya Allah aşkına. Şu an hükümet hizmet veremiyor, muhalefet birlik değil. Burada halk perişan, her gün zam, çiftçi, esnaf perişan, ne hükümet vallahi süper demiş. Meselenin bir başka boyutuna dikkat çekmiş. Biz neyi konuşuyoruz? Biz bulaş bayramı olmasın diyoruz. Program etiketimize dönmek istiyorum tekrar. Zor bir bayram bizi bekliyor. 9 gün, havalar da güzel. Biliyorum herkes tatil planları yapıyor, tatil hesapları yapıyor ama bu tatil hesapları Hemen bayram tatilinin bir gün öncesinde dün son 24 saatte yapılan testte 150 vaka çıkınca şöyle bir dikkat çekmemiz gerektirdi bu konuya. Evet, 150 vaka. Programın başında söylemiştim. Acil Durum Hastanesi Başhekimi Erol Uçaner, kendisi de Covid-19 testi pozitif. Ne demişti? Vakalar eğer 150'yi geçerse, 170-180'lere geçerse o zaman dikkat demişti. Şimdi o dikkat dönemine ne yazık ki gelmek üzereyiz. Çare çok basit. Maskemizi takıyoruz, mesafeye, hijyene uyuyoruz ve aşı. Aşı çok önemli efendim. Hastalığı geçirenler işte yeni önlemlerle birlikte evinde izole olacak kadar bu hastalığı rahat geçirebilir. Aşı olurlarsa hiçbir konforunuz da eksilmez. Evinizde, ev ortamında 2 hafta, 10 gün, 15 gün dinlenirsiniz. Her gün devletin sizi kontrol etmesi kaydıyla, dolayısıyla bu hastalıkta bulaşmamış olur. Ancak ne yazık ki aşılanma ile ilgili iyi bir sınav da vermiyoruz. Bir yıl boyunca ülkeye aşı ne zaman gelecek, aşı geldi mi, icat oldu mu, öyle oldu mu, böyle oldu mu diye konuştuk. Yılın başından bu yana, Aralık'tan bu yana aşı geldi mi, geliyor mu, ne zaman geliyor bunları konuştuk. 10 bin aşı geldiğinde, 5 bin aşı geldiğinde bayram ediyorduk. Şu anda buzdolapları aşıyla dolu. Evet, Sinovac aşısı, AstraZeneca aşısı, düne kadar Johnson aşısı vardı. Aşıyla dolu, ancak insanlar her ne hikmetse aşıya talepte bulunmuyor. Bunun bedelini ağır öderiz diyor sağlıkçılar, uzmanlar uyarıyor. Ancak ne yazık ki aşı karşıtı kampanyanın da önünü alamıyor. Acaba aşıyı yasal bir zorunluluk haline mi getirmek gerekiyor? Burada başka bir soru işareti daha var. Çünkü eğer bu iş yasal bir zorunluluk haline getirilmezse, yani PCR testi gibi zorunluluk haline getirilmezse ne yazık ki insanlar bu aşıyı herhalde olmayacak hala da. Gökhan Çelebi, aşı beni hasta etti. Gökhan Bey, yan etkileri var. Aşı zayıflatılmış virüs, yani böyle söyleyelim. Küçük yan etkileri var ama Allah korusun o aşıyı olmasaydınız geçireceğiniz hastalık daha ağır olurdu, daha büyük olurdu. Bunu da uyaralım. Evet, efendim yorumlarınızı da okuyoruz. Bulaş bayramı olmasın diye alınması gereken önlemleri de konuşuyoruz. Az önce söyledik. Bulaşıcı Hastalıkları Üst Komitesi'nin aldığı karar var. Artık semptomları hafif olan kişiler pozitif olsalar dahi hiçbir belirti göstermeyen kişiler test sonucu pozitif çıktığı andan itibaren evde izole olacaklar ve evde Sağlık Bakanlığı görevlileri tarafından kontrol edecekler. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi belki her gün bir hemşire gelecek, Ateşini ölçecek, evde olmaları gerekiyor. Zaten oteller artık karantina otellerinde ödeyecek de para yok. Yani açıkçası bunu da söyleyelim. Maliyenin kasası tam takır, kuru bakır adeta. Gelen paralar da maaşlara gidiyor. Dolayısıyla artık deniz bitti ve bundan sonra yapılması gereken bizlere düşüyor. O sorumluluğumuzu yerine getirmemiz lazım. Birçok yorum görüyorum. İnsanlar bilezik de takılsa sokaklara çıkar, marketlere çıkar. Marketlerde birçok insan gördük diyor. Bu hastalığı eğer bir yılda, 1,5 yılda biz gözlemleyemediysek, bu yaşananları anlayamadıysak, bu sorumluluğa sahip değilsek o zaman bize ne olsa biz müstehak diyeceğim efendim. Yani bunu da söylemek istemiyorum ama artık toplumun bu bilinç düzeyine geldiğini düşünüyorum. Ve aslında programımızın sonuna gelirken en güzel cümleleri Ateş Hüseyin söylemiş. Beyler, bu bayramda uzaktan uzağa bayramlaşmak, bu sene kurban kesimlerinde kontrollü kesim diyeceğim ama biz öpüşmekten kendimizi alamıyoruz. El öp, yanak öp, sonra hastalan, sonra temas. Evet, yani öyle güzel son cümleyle bağlamış ki evet, iş bu noktada. Yani el öp, ayak öp, yanak öp, sarıl. Ne yapan kardeş de öyleydi böyleydi de çay iç, kahve iç. Ondan sonra bayramdan sonra da vakalar 200'e, 250'lere, 300'lere çıksın. Allah korusun bir kapanma tekrar gündeme gelsin. Çünkü hastanenin kapasitesi dolsun. Ondan sonra da nerede hata yaptık diye düşünelim. Hata çok belli. Bu bayram çok kritik. 9 günlük bayram tatili çok kritik. Aman diyoruz efendim, bu 9 günlük bayram o eski geleneklerimizi, göreneklerimizi bir parça ara verdiğimiz, böyle sarılıp, öpüşüp, koklaşıp birbirimize sıkı sıkıya sarıldığımız bayramlar olmasın. Birbirimizi gönülden, kalpten sevelim ama uzaktan sevelim. Mesafeye bu bayram özellikle dikkat edelim. Vaka sayıları bugün de yüksek geleceğe benziyor aldığım veriler. Dolayısıyla aman diyorum efendim. Dün 150'li vakalar kritik bir uyarıydı. Eğer bu vakalar 200'lere dayanırsa Allah korusun hastanemizin kapasitesi de yetmeyebilir. O yüzden herkese bu konuda önemli görev düşüyor. Evet, bugünlük de bu kadar. 9 günlük bir bayram tatiline çıkıyoruz. Pazartesi günü bir sürpriz yapıp size İstanbul'dan böyle güzel bir boğaz havasından seslenebilirim. Sevgili yönetmenim inşallah bağlayacak. Türkiye'den böyle bir atmosfer, bayram öncesi hava nasıl gidiyor, bir İstanbul havası size aktarmak istiyorum. Hepinize iyi tatiller, dikkatli tatiller.
Bu bayram bulaş bayramı olmasın diyerek de program etiketimizin cümlesiyle konuyu bağlıyorum. Evet, hepinize iyi tatiller efendim.